Arkadaşlar, bugün El Primo'ya kupa kasmayacağız. Evet, kasmayacağız. Kasmayacağız. Çünkü zamanım yok. Direkt oynayacağız. Dur bakayım ne alsam ne alsam ne alsam ne alsam. A P M alayım lan, hiç oynamıyorum. Ama hemen soyguna girmiştim la. Ben niye pembe soyguna girdim? Ne?
Let's get scrappy.
Allah Allah. Hayır, iyi karakter de çok kötü vuruyor. Bu ne? Lan bu ne oğlum? Ben bir daha Pem'le oynamam. Buraya da şey koyayım. Geliyorum lan. Oğlum bu ne la? Kaç vuruyor bu? Maçtan sonra bakacağım. Baksana Rico bile ben normal vuruşunda beni öldürüyor. Bir daha ulti. Yakından çok vuruyor sadece. Yakına da gelemiyorum ki. Şöyle şuraya ultimi atayım. Ama şuna bak, kasaya vuramadım bile lan. Durun lan, bir kasaya vurayım belli. Lan. Dur. Enerji topla, enerji topla, enerji topla, enerji topla. Topla, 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 topla. La, aa, yok artık yani ya. Ben bir daha Pem'le oynamam. Abi bu ne? Vida fırlatıyor. Vida da kimseye değmiyor zaten. Biraz ultimi atayım. Lan. İyileş, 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 iyileş. Lan ultimin canı gitmiş he. Lan gitti. Lan oğlum siz delirdiniz mi lan? Adamlar bana dört yüz vuruyor, ben iki yüz vuruyor. Oh, var kazandık. Ben bir daha Pem'le oynam. Ben bir daha Pem'le oynamam abi. Yuh. Buna bir dur lan. Hasarına bakacağım. Kaç? Ne? Abi nasıl?
dokuz çarpı Hey. dokuz çarpı iki yüz altmış mı? Ney? Ya ben bir daha bununla oynamam. Bence Pem'i ender yapmaları lazım. Destansı yakışmıyor. Stu. Buradan soygun uygun, uygun alayım. Dur bakayım, Daryl mi alsam? Aa, bu alacağım. Taktik var bir tane aklımda. Ha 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 ha.
Strong as the mountain.
Gelin lan buraya. Önce ultimi doldurmam lazım. <laughs> Gelin ulti kapayım sizden. Lan bir kişiye bile vuramadım, bu ne ya? Lan. Onlar da bana vuramıyor sanırım. Onlar da sanırım bana vuramadığı için sinir oluyorlar. Gel buraya mister P. Mister O patlayacak şimdi. Ne yapacaksınız? <laughs> İşte taktik diye buna verir. Mayın bırakıyorum oraya. Ondan sonra onlar da patlatıyor. Kendi kafalarını patlatıyorlar. Yaşasın. Harika. Lan dur. mister P. Lan mister P. Çizgi film adı gibi bu ne? Zaten çizgi film adı. Öldür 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 öldür. Hemen şöyle şuraya mayın koyayım. Mayın mayın mayın. E zaten patlayacak bunlar. Ben vurmuyorum vallahi. Vur da dedim. Heh.
I fight for my ancestors. I am guided by the spirits.
Hmm. Ulti geliyor. Ulti, ultici geldi. Ulti. Normal vuruşçu geldi. Ölün lan. Manyak çıktı bunlar. Lan. Bunlar bizi yok eder. Ha, Millov almış ya. Biz şimdi Millov'u nasıl dolduracağız? Yok, durduracağız. Dur lan, ben oraya mayın koyayım da işiniz bitti sizin. Allah. Al, kendi kasasını patlatıyor. Aha.
Oha lan. Yıldız gücü varmış. Tamam şu Edgar'ı bir öldüreyim. Sinir oldum şuna ya. Gel lan sen. Hayırdır oğlum? Hayırdır? Heh ya. Aa dur şöyle atayım şuraya. Saldır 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 saldır. Saldır. O sırada bizim şey öldürmüşler ya.
I am guided by the spirits.
Frank alacağım. Çünkü yeni güncelleme yüzünden Frank'in her canı azaldığında şöyle daha hızlı vuruyor ne desem yani. Aranızda birileri biliyordur yani. Ben de biliyorum mesela. Mesela ben de biliyorum. Bak canım azalıyor. Mesela canım azalıyor. Şuna bak. Kaç vuruyorum. Bak vallahi ulti atarım kafanıza. Gel lan buraya. Sen gel gel. Hayırdır? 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 Sana da hayırdır. Oğlum. Gördünüz mü? Lan gel lan buraya. Ol ol ol. Bakın. Ulti atayım. Çık çık çık. Bak nasıl sıkıyorum. <laughs> Lan level over burada rahat valla. Jack de beni öldürür. Ben de geriden gelip herkesi intikama alırım. Allah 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 Allah. Gel lan buraya. Sen öldürürsün. Heh. Kendin öldün işte. Ulti dinlik. Ulti attım. Bir daha ulti attım. Herkese ulti. Ulti siparişini kim vermişti? Oh ya. Dur bakayım gelmiş mi şey.
Hadi bunu bir dakika içinde bitirmemiz lazım. Hadi takım. Çok video kapatacağım. Çık çık çık. Çık çık çık. Uy tuttum. Tam ben kaçayım, canım acayip azaldı. Aslında bu fırsatla fırsat. Ya abi. Ninja bıçakları öldürdü beni. Ninja bıçakları öldürdü. O alan bizim doksan dokuza inmiş. Kim indirdi lan? Ben indirmedim. Çünkü benim kasam. Takımın kasası. Öldür lan. Oğlum ben vuramıyorum ki. Oyunda bug oldu. Şimdi bunu çekince bitireceğim, yeter artık. Şöyle esneyeyim. Şöyle esneyeyim. Geliyorum. Ölümünüze hazır olun kardeş. Lan ulti kullandı. Hayır hayır hayır. Nasıl ses yaptım ama. Gel lan Bibi. Bibi misin dibi misin? Karıştırıyorum hep. Gelin lan. Gel lan. Hadi. Yani şu an Frank'ı almamın sebebi telefonu yalayacağım, yeter artık lan. Gel lan sen. Ya abi. Ya. Abi deliriyorum şu an. Ya. Tamam, sakin ol Semih. Sakin ol. Sakin olamıyorum lan. Sinir oluyorum. Gelin lan buraya hepiniz. Olun lan. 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 Gelin lan. Ah. Şimdi sinirimi çıkardım. Yeter ya.
Neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Alttan abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda İzlemeyi unutmayın. Bay bay.